Ateş hattındaki Gazze halkının yüzünü güldüren şarkıcı Muhammed Assaf, mülteci kampından zorlukla çıkarak Mısır'a ulaştığında henüz yirmili yaşlarındaydı. Muhammed Assaf, Arabistan'ın yetenek yarışmasında Gazze halkının yaşadığı acıları anlattığı parçasıyla birinci seçildi ve iki bin on dört FIFA Dünya Kupası açılışında sahneye çıkarak dünyanın ilgisini çekti. Filistinli şarkıcı Muhammed Assaf, Gazze'de yaşanan son olayları Euronews'a yorumladı.
أطفال بيتعرضوا للقصف وللاحتلال موجودين في فلسطين والحصار، هذا كله بيأثر على نفسياتهم.
Bombardımana tutulan çocukların psikolojisi yara alıyor. Uluslararası Çocuk Koruma Örgütleri bu konuya el atmalı, onlara yardım etmeli.
هون بيجي دور المؤسسات الدولية ومؤسسات رعاية الطفل، لازم إنه تساعد على هدول هدول الأطفال إنه يحاولوا يتخطوا، يعني يعني خلينا نحكي في في ظل في ظل احنا بنحكي في ظل عدوان الآن على غزة، إنه يتم وقف العدوان حتى حتى نحقن دماء الناس بشكل عام وخاصة الأطفال.
Gazze'de ölümle burun buruna yaşayan kişilerin hayatını kurtarmak için bir adım atılmak zorunda, özellikle de çocuklar için.
يعني
Assaf, yetenek yarışmasını kazanan ilk Filistinli değil, aynı zamanda hayata umutla yelken açabilen, dünyada kabul gören bir Filistinli olarak da nam saldı. Assaf, Euronews aracılığıyla Filistin halkına bir de mesaj verdi.
الكلمة مؤثرة جدا، والفن أيضا رسالة حضارية جميلة جدا، ورسالة كل العالم مجمع عليها إنه صوتها أعلى من كل صوت الرصاص والقذائف.
Benim onlara en büyük mesajım şarkılarım. Ben müziğin ve şarkı sözlerinin duyguları ifade etmenin çok güzel bir yolu olduğuna ve kurşun hatta bomba seslerinden daha gür çıktığına inanıyorum.
فبدي أقول لهم: ما أجملك ما أجملك حب الوطن مثل الندى عذب نقي، عشقك وفا ترابك دفا معطر بجوري ونرجسي.